Sema Su ile Kadın Dünyası kanalına hoş geldiniz. Başta özel ilişkilerde, eşle, partnerle olan ilişkilerde olmak üzere aile içinde, sosyal arkadaşlıklar arasında sıkça yaşanan bir sorun var. Özgüven ve değersizlik problemi. Bugün bu konuyla ilgili kişisel gelişim alanında neler yapabiliriz? Bu sorunları nasıl çözebiliriz? Onun üzerinde konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Özgüven ve değersizlik. Eğer bu sorun çözülmezse zamanla bir kısır döngüye dönüşüyor. Eğer siz sürekli o içinizdeki suçlayan yönünüzü, şikayet eden yönünüzü, bu olaylarla ilgili içinden bir türlü çıkamadığınız için arkadaşlarınız arasında sürekli dert yanan, söylenen birisine dönüşebilirsiniz. Etrafınızdaki kişilerin size yaptıklarından yakınan birisi olarak. Veya bu konuyla ilgili sorumluluk alabilirsiniz. Şu anda benim yaşadığım bu durum nedir, ben bunu nasıl çözebilirim diye bir tavra girebilirsiniz. Eğer burada sorumluluk alır ve bu işi çözmek isterseniz bununla ilgili şimdi güzel bir yol haritasından bahsedeceğim size. Bizi özgüven ve değersizlik duygusu içerisinde tutan iki ana yapı var. Bunlardan birincisi bizim bilinçsizce farkında olmadan yaptığımız davranış modelleri var. Ve biz o davranış modellerini devam ettirdikçe o aynı olayın, o durumun içerisinde kalmaya devam ediyoruz. Bunları kişisel gelişimde on iki tane temel davranış modeli var. Bunlar mesela ilişki içerisinde, iletişim halindeyken kontrolcü bir yapıda olmak, asi bir yapıda olmak veya çok fedakar, sürekli veren taraf olmak gibi bir davranış modeli sergiliyor olabiliriz. Bu davranış modelinin altında da on iki tane bilinç dışından kaynaklanan bilinçaltı dediğimiz veriler var. Yani sizin o davranışı yapıyor olmanıza sebep olan altta da o bilinçaltı programlarında on iki tane ana kaynağı var. Ama tabii biz bunları genelde bilmediğimiz ve farkında olmadığımız için sorun giderek büyüyor. Bu konuyu şöyle küçücük bir örnekle açalım isterim. Mesela davranış modelleri arasında o bahsettiğimiz o on iki davranış modeli arasında fedakar olan tavrı, o davranış modelini sergiliyorsanız bu bizim gittikçe o ilişki içerisinde sürekli veren taraf olmamıza sebep olur. Siz karşı taraf sizden henüz bir şey istemeden sürekli verirsiniz ve verirken bir noktada karşı taraftan almak istedikleriniz vardır. Bir beklentiniz olduğu için verirsiniz. Günün sonunda verdiğimiz kadar alamadığımızda o işte o durum bizi değersizleştiriyor. Yani ne kadar çok fedakarlık yapıyor, ne kadar çok veriyorsak içimizdeki beklenti o kadar artıyor ve beklenti arttıkça Karşılığını alamadığımız için içimizdeki o değersizlik hissi de giderek büyüyor. Ve yani aslında biz kendimizi verdikçe değersiz hissetmeye başlıyoruz. İşte o yüzden önce bu davranış modelini sergilediğimizin farkında olmak gerekiyor bu durumu iyileştirebilmek için. Peki bu davranış modelini fark ettikten sonra bunun altında işte o bilinç dışı dediğimiz bilinçaltından gelen yerler var. O davranış oradan kaynaklanıyor. Birisine biz fedakarlığı bırak, artık vermeyi bırak dediğimiz zaman bu kolaylıkla mümkün olmuyor. Çünkü içimizdeki o e, geçmişteki bir program bizi sürekli o eylemin içinde tutuyor. Birazcık da birkaç tane de oradaki örneklere e, bakabiliriz. on iki tane bilinçaltından gelen etki var. Bunlardan fedakarlık örneğindekine devam edersek, bu geçmişteki o kişinin yeterince sevilmediği, anneden babadan beklediği değeri alamadığı, takdiri, onayı alamadığı, hatta birçoğunun anne ve baba tarafından eleştirildiği, beğenilmediği ile ilgili bir durum olabilir. Veya geçmişte kardeşler arasında veya kuzenler, arkadaşları arasında ebeveynleri tarafından kıyaslanmış bir çocukluk anısı sürekli kendini değersiz ve özgüven problemi içinde hissettirebilir. Bunun gibi on iki tane de bilinç dışından kaynaklı sebep var. İşte buraları fark edip nereden kaynaklandığını sorununuzun öğrendiğinizde bunları kolaylıkla iyileştirmek mümkün. Kişisel gelişim alanında buradaki yapılacak olan çalışmalar ilk önce kendinizin nerede olduğunu konumlamanız. Ben hangi eylemin içindeyim ve bunu nereden, niçin yapıyormuşuz? İşte burayı bulduktan sonra bu sorunu çözmek gerçekten çok daha kolay oluyor. Bu yüzden özgüven ve değersizlikle ilgili yapılan atölyelerden destek alabilirsiniz. Bu hepimizin hayatında büyük fark yaratıyor. Aksi takdirde bizler gözümüzde sanki bir bant var, körebe oyunu oynar gibi yaşamaya çalışıyoruz. Ve bu da birçok sıkıntıya yol açıyor. Bence bütün insanlar bunun gibi bilgilerden, bunun gibi pratik yol haritalarından faydalanmayı hak ediyor diye düşünüyorum. Bu konuyu iyileştirmek isteyenler bizimle birlikte özgüven ve değersizlik atölyelerinde bunun nereden kaynaklandığını gösteren on iki tane davranış modelini ve on iki tane de bilinç dışındaki kaynaklandığı yeri öğrenebilir ve kendisine güzel bir yol haritası oluşturabilir. Bunun gibi pratik bilgilerden ve püf noktalarından haberdar olmak için kanala abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Gününüz kolaylıkla, neşeyle, sevgiyle, huzurla geçsin. Hayatınızda her şey ışık ile, aşk ile olsun.